Saygıdeğer vatandaşlar, değerli izleyiciler, ekrana yanlışlıkla gelenler ve hala neden burada olduğunu çözemeyen sevgili gözler. Şu anda tam olarak neredeyseniz, evet orada, Absürdistan topraklarındasınız. Hoş geldiniz ya da hoş gidiyorsunuz, çünkü burada yönler birbirine selam verip ters yöne yürür. Bugün, anlamla alakasını yitirmiş bir törenin başlangıcında sizlerle birlikteyiz. Mikrofon açık, mantık kapalı. Zemin sabit ama fikirler devrilmiş durumda. Az sonra duyacaklarınızın hiçbiri açıklanmayacak. Göreceklerinizin çoğu gerçek gibi duracak ama öyle değil. Ve bu zaten bizim için yeterince yeterlidir. Bu video, hiçbir amaca hizmet etmeyen ama bunu büyük bir gururla yapan insanların ürünüdür. Ve siz şimdi bu deneyimin orta yerine düşmüş bulunuyorsunuz. Lütfen kemerlerinizi bağlamayın. Çünkü bu yolculuk bir düşüştür. Düşerken mantığınızı yanınıza almayınız. O burada geçersizdir. Ve şimdi gözlerinizi, kulaklarınızı ve varsa üçüncü kulağınızı açın. Çünkü Absürdistan başlıyor. Absürdistan'ın yönetim şekli. Parlamento kaprisli buharlı sirk monarşisi. Bu rejim üç temel üzerine kuruludur. Bir rastgelelik, iki gösteri, üç duman. Parlamento, Yüksek Rastgelelik Kurulu, yasama organıdır. Ama yasa yapmaz. Yasaları yazar gibi yapar, sonra unutur. Üye seçimi. Bir kişi, bilek kutusuna en fazla zımba atan. İki kişi, ben milletvekili olmak istiyorum ama aslında istemiyorum diyebilen. Beş kişi, araba camı silip kazanan. Üç kişi, boş sandalye çekilişiyle belirlenir. Bir kişi, tesadüfen yanlışlıkla gelen. Oturum düzeni. Girişte herkes rastgele bir kılık giyer ördek. Vantilatör, palyaço, mutfak robotu. Tartışma sırasında üyeler sırayla, ben bir dondurmayım ama erimem cümlesini bağırır. Kararlar tavuk kafası mı, plastik çatal mı oylamasıyla alınır. Kimse kararın konusunu bilmez ama herkes o kararı savunur. Geçen haftaki yasa örneği, kamu alanlarında taş toplayanların en az üç kez içinden sayması zorunludur. Aksi takdirde yer çekimi geçici olarak devre dışı bırakılır. Sembolik monarşi, kral birinci kase. Absürdistan'da kral seçilmez. Seçilmeyebilirlik ihtimali en yüksek nesne tahta geçirilir. Şu anki hükümdar. Kral birinci kase, yüzeyim var ama derinliğim yok. Bir çorba kasesidir. Kral hiçbir zaman konuşmaz. Onun yerine Devlet Yorumlama Kurulu adlı dört kişilik ekip, kralın pozisyonuna bakarak devleti yönlendirir. Örnek, kral yatmış, dış ticaret açığı büyüyor. Kral ters dönmüş, kabine değişikliği yolda. Kral yerinde yok, ulusal kayıp ilanı verilir. Monarşi burada gerçek gücü temsil etmez. Yalnızca bir şey varmış gibi yapmanın sanatıdır.